Evet, şimdi geldik Pisagor teoremine. Arkadaşlar Pisagor Yunanlı filozof, matematikçi ve Pisagorculuk olarak bilinen akımın kurucusudur. En iyi bilinen önermesi kendi adıyla Pisagor teoremi olarak adlandırdığı teoremdir ve Pisagor unutma sayıların babası olarak bilinir. Sayıların babası. Pisagor ve öğrencileri bakınız her şeyin matematikle ilgili olduğuna, sayıların nihai gerçek olduğuna, matematik aracılığıyla her şeyin tahmin edilebileceğine ve ölçülebileceğine inanmışlardır. Ne kadar güzel. Acaba biz böyle düşünüyor muyuz, biz böyle inanıyor muyuz? Pisagor'un biz teoremine bakalım. Arkadaşlar Pisagor'un teoremi şudur. Bir dik üçgende dik kenarların karelerinin toplamı 90 derecenin karşısındaki kenarın karesine eşit. Bu kenarın adına da hipotenüs diyoruz. Ve hipotenüs de ilginç bir bilgidir ki Pisagor'un eşinin adıdır. Yani eşinin adını gelmiş teoreminde bakınız tek başına bak yalnız kalan kenarın karesine eşit olan kenara vermiş. O halde bir kez daha tekrar ediyoruz. Pisagor teoremi dik kenarların karelerinin toplamı yani a kare artı b karenin hipotenüsün karesine eşit olacakmış. Şimdi teoremi uygulayalım. Burada 3 var, 4 var, x var. Hipotenüsü istiyor benden. Yapacağım olay diklerin yani 3'ün karesiyle 4'ün karesini toplayıp hipotenüsün karesini eşitlemek. Topladım 9 artı 16 eşittir x kare 25 eşittir x kare oldu. X'i bulmak için her tarafı kök içerisine aldım. 25 yani 5 eşit oldu. O halde x ne eşitmiş? 5'e. Sağındakine bakalım. 9 x 5. Bak sazan gibi 9'un karesi 15'in karesi demek yok. Ne yapacaksın? Dik kenarların yani 9'un karesi artı x'in karesi eşittir hipotenüsün karesi. Hipotenüs her zaman yalnız kalacak. Unutma bunu. 9'un karesi ne? 81. Artı x kare eşittir 15'in karesi ne? 225. Buradaki 81'i karşı tarafa gönderirsem x kare eşittir. Ne kaldı? 144. Kökünü alırsanız x eşittir. Kök içerisinde 144. 144 neyin karesi? 12'nin. O halde x'i ben 12 olarak elde ettim. Şimdi bak 1 var, 7 var, x var. Neydi? 1'in karesi artı 7'nin karesi eşittir x'in karesi. 1'in karesi 1. 7'nin karesi 49 eşittir x kare. 50 eşittir x kare. Köke alırsak x eşittir kök içerisinde 50 oldu. Kök 50'ni 25 çarpı 2'den 5 kök 2 x'i bana verdi. Son olarak x 3 kök 3 6 kök 3. X'in karesi artı 3 kök 3'ün karesini alacağım. 3 kök 3'ün karesini 3 kere 3 9. 9 çarpı 3. 9 çarpı 3 ne? 27. Eşittir. 6 kök 3'ün karesini alacağım. 6 kök 3'ün karesi ne? 6 kere 6 36 çarpı 3'ten 108 geldi. 27 karşı tarafa at. X kare eşittir. Kaç olur? 81. X eşittir. Kök 81. Kök 81 ne? 9'un karesi olduğu için 9'dur. Yorumunu yaptık. Şimdi bazı özel üçgenler var. Bu üçgenlerde arkadaşlar bilmemiz gerekenler 3, 4, 5, 5, 12, 13, 7, 24, 25, 8, 15, 17. Şimdi 3, 4, 5'te buralar 3'ün katı, 4'ün katı, 5'in katı olacaktır. Yani ne demeye çalıştık? Arkadaşlar 3, 4, 5'te olabilir. 2 katı 6, 8, 10'da olabilir. 3 katı 9, 12, 15'te karşımıza gelebilir. 4 katı 12, 16, 20 veya 15, 20, 25 şeklinde buralar devam edebilir. Bir tane daha yazalım. Mesela 5, 12, 13'e de bakalım. Yine burada da 5'in katı, 12'nin katı, 13'ün katı şeklinde düşünebilirim. Yani 10, 24, 26'da bir özel üçgen olacaktır. Mesela 7, 24, 25'te de 7, 24, 25'te 7'nin katı, 24'ün katı, 25'in katı şeklinde düşüneceksin. Yani iki katını alabilirsin. 14, 48 ve 50. Bu da bir özel üçgen olacaktır. Demek ki bilmemiz gerekenler 3, 4, 5, 5, 12, 13, 7, 24, 25, 8, 15, 17 ve şunlarla arkadaşlar karşımıza bolca sorular çıkacaktır. Bunlara dikkat edelim. 5, 12, 13'ten gelir. 7, 24, 25'ten gelir ve 8, 15, 17'den karşımıza sorular gelecektir. Şimdi örneklere geçiyoruz. Birinci örneğimiz. Şekildeki ABC ve BDC üçgenlerinde AB diktir, AB diktir AC'ye ve BC de diktir BD demiş. AB 6, AC 8, BD 5, bizden istediği DC kenarı. 6, 8 ne? Unuttuysan yapacaksın, mecbursun. 6'nın karesi artı 8'in karesi eşittir x kare. Biliyorsan hocam 6, 8, 10 üçgeni var. 2 saat uğraşmam. Direkt onu yazacaksın. Yazdıktan sonra hocam 5, 10 ne üçgeni var? 5, 10. Bak bilmiyorum. Buraya ne diyelim? Y diyelim. 5'in karesi artı 10'un karesi eşittir y'nin karesi. 25 artı 10'un karesi kaç yapar? 100 eşittir y kare. 125 eşittir y'nin karesi. Kök içerisine aldım. Demek ki kök 125 y'ye eşitmiş. Kök 125 nasıl yazılır? 25 çarpı 5'ten 5 kök 5 şeklinde 5 kök 5 Adana'da işaretledim. Sıradaki sorumuza geçtik.
Şimdi bu soru kalıpları her zaman aynı şekilde çözülür. Unutma. Bizden istedi AB'ye. Arkadaşlar şu A'dan karşı tarafa bir 90 derece oluşturacak şekilde doğru parçasını çizelim. Çizdikten sonra burası 15 ise zaten burası da 15 santim olacak. Burası 3 ise şurası da 3 santim olacak. 11 olabilmesi için şuraya 8 santim kalacak. 90 derecelik bir doğru parçası ya. Ne oldu burada? Bak 8, 15, 17 üçgeni oldu hocam. Özel üçgen 17 işaretledim. Geçtim diğer soruya. Bir parkın ve içindeki havuzun planı şekildeki gibi kareli kağıda çizilmiştir. Park var ve içerisinde havuz var. Havuzun çevresinin uzunluğu, bakın şuradaki havuzun çevresinin uzunluğu 40 metre olduğuna göre. Havuzun çevresi bak şurada 1 birim, 2 birim, 4 birim, 6 birim, 8 birim. Yani buradaki 40 metre aynı zamanda 8 birim eşit. O zaman bir birimin uzunluğu kaç metre olur? 5 metre olur. Yani şuradaki bir birim demek ki 5 metreye eşitmiş. Buna göre diyor parkın çevresinin uzunluğu. Yani şuradaki siyahlı gösterdiği yeri bulacağım. Arkadaşlar bakınız şurası 5, şurası 5 değil mi? Bakınız şöyle çizecek olsak burada 90 dereceleri gördük mü? Burada Pisagor'u uygulayacağız. Şu kenarları bulsak zaten hepsi aynı. Pisagor'u uygulayalım. 5 birimdi. 5 birim, 10 birim, 15 birim. Şurası 15 birimmiş. 5, 10, 15. Bakınız her taraf 15'e 15 oldu. O halde şuraya x desem ben. Bir tanesini bulsam 4 ile çarpsam cevaba ulaşırım. Neydi Pisagor teoremi? 15'in karesi artı 15'in karesi eşittir x'in karesi. Size bir ipucu vereyim. 2 saat bunu bulmakla uğraşmayınız. İkizkenar dik üçgende. Bakınız ikizkenar dik üçgen olması şartıyla. İkizkenar dik üçgende arkadaşlar şu açılar kaçar derece? 45'er derece olmaz mı? 45'e 45. Bu kenar x, bu kenar x olduğu zaman şurası bunların kök 2 katı olur. Yani 15, 15, 15 kök 2 şeklinde yorumlarsın. Yapsan da aynısı gelecek. 225, 225 daha 450, x kare eşittir 450, x eşittir kök 450'den 225 çarpı 2'den 15 kök 2'yi elde edeceğim. Demek ki ben şuradaki bir kenarın uzunluğunu 15 kök 2 olarak elde etmişim. Çevresi diyor. 4 ile çarpacağız. 15 kök 2 ile 15 kök 2 ile 4'ü çarparsam ne gelir? 15 kere 4'ten 60 kök 2 cevabını vermiş olurum. Sıradaki sorumuz. Şekilde bir göl ve gölün çevresinde yapılması planlanan yürüyüş yolu. Noktalı çizgiler kuş bakışı olarak gösterilmiştir diyor. Bu yürüyüş yolunun aşağıda belirtilen kısımlarından hangisi en uzundur diyor.
Şimdi AB yolunu şurayı, BC yolunu burayı, DE yolu ve EF yolunun hangisi daha uzun bunları bulacağız. Hemen şuralar 90 derece ya. Pisagor'dan gideceğim. Bak 1 birim, 2 birim, 3 birim, 4 birim. Burası 4, 2, 4, 6. Burası da 6. O halde şuraya x diyelim. Ne olacak? 4'ün karesi 16 artı 6'nın karesi 36 eşittir. X'in karesi x kare eşittir 52. X eşittir kök 52 oldu. Şuranın ben kök 52 olduğunu söyledim. Dışarı çıkarmıyorum. Olduğu gibi kalsın. Şuraya bakacağız. Şurası 2 birim. 2, 4, 6, 7. Burası da 7 birim. Şuraya da y diyebilirsin. 2'nin karesi artı 7'nin karesi eşittir y'nin karesi 49, 53 eşittir y kare. Y eşittir kök içerisinde 53 oldu. Şuraya bakalım. 2, 4, burası da 3, 3, 4, 5 üçgeni vardı. 3, 4, 5 üçgenini hatta direkt şöyle kök içerisinde 25 şeklinde de yazabilirsiniz. Hepsi kök içerisinde ya. Pratik olsun benim için. Şuraya bakalım son olarak. Burası 3 birim. Şurası 2, 4, 6 birim. Şuraya da z diyelim. 3'ün karesi 9, 6'nın karesi 36 eşittir z'nin karesi 45 eşittir z'nin karesi, z eşittir demek ki kök 45 oldu. Bize en uzunu soruyordu. En uzun hangisi? Kök 45, 25, 53, 52 tabii ki de buradaki kök 53 yani EF yolunun en uzun olduğunu söyledik. Bakınız az önce bahsettiğim olayı vermiş. İkizkenar dik üçgende AA burası A kök 2 olur demiş. Doruk şekildeki gibi yan yana 3 tane kare çiziyor. Bu karelerden birincinin köşegen uzunluğu ikincinin kenar uzunluğuna, ikincinin köşegen uzunluğu da üçüncünün kenar uzunluğuna eşitmiş. İkinci karenin alanı yani şu karenin alanı 128 santimetre kare ise. O halde buradaki karenin bir kenar uzunluğuna x dersek karenin alanı x'in karesi değil mi? X'in karesi 128 ise x burada kök içerisinde 128'dir. Kök 128 de 64 çarpı 2'den 8 kök 2'ymiş. Şuralar 8 kök 2'ye eşit oldu. Şimdi dediği olaylara bir daha bakalım. Şunların köşegenlerini bir çizelim. Köşegenlerini çizdik. Şimdi şu ifadeye bir daha bakalım. Birincinin köşegen uzunluğu yani burası ikincinin kenar uzunluğuna eşitmiş. O halde buranın kenar uzunluğu neydi? 8 kök 2. Yani şurası 8 kök 2'ymiş. Yukarıdaki kuraldan 8 kök 2 burasıysa şuraların 8 olduğunu söylemez miyim? 8, 8, 8 kök 2. Devam edelim. İkincinin köşegen uzunluğu. Şimdi ikincinin köşegen uzunluğuna bir ulaşalım. 8 kök 2, 8 kök 2 ise bakınız A A'ydı. A'yı kök 2 ile çarpmış. Ben 8 kök 2'yi kök 2 ile çarparsam şurası zaten 2 yapacak. 8 kere 2'den 16. Buranın köşegen uzunluğunu 16 santim olarak elde edeceğim. İkincinin köşegen uzunluğu da üçüncünün kenar uzunluğuna eşit oluyormuş. Mesela şuranın köşegen uzunluğu ne olur o zaman? Bunun kök 2 katı 16 kök 2 olur.
Bizden istediği neymiş? Birinci ve üçüncü karelerin çevreleri toplamı. Birinci karenin çevresi bir kenarı 8'di. 8 çarpı 4'ten 32 geldi. Üçüncünün bir kenarı 16. O halde 4 ile çarptım. Burası da 64 geldi. 32 artı 64'ten de 96, yani Denizli'yi cevabım olarak elde ettim. Sıradaki sorumuz bir eşkenar dörtgende köşegenler birbirini ortalar ve dik keser demiş. Kenar uzunlukları 320 ve 120 santim olan dikdörtgen biçimindeki halının üzerinde aşağıdaki gibi eş olan eşkenar dörtgen biçiminde desenler var. Bu eşkenar dörtgenlerin bir kenarının uzunluğu kaç santimetredir demiş. Hemen bakınız şuradan yola çıkıyorum. Ben burayı alt tarafla birleştirecek olsam, bakınız bir de şurayı şurayla birleştirecek olsam, hani ben buradaki dörtgenin bir kenar uzunluğunu bulacağım ya. Yani şurada dik üçgen oldu ya kuraldan dolayı. Şu kenarı ve şu kenarı bulursam Pisagor'dan buraya ulaşırım. Hemen bak burası 1, 2, 3, 4. Yani şuraya da şöyle birleştirecek olsak 4'e bölündüğünü gördün mü sen? 1, 2, 3, 4. 4'e bölünmüş. 4'e bölündüyse 120 sen 4'e böl. Ne geldi? 30. Demek ki şurası 30 santim olmak zorundaymış. Burayı şöyle çıkarıp yazarsak şurası 30 santimmiş. Şimdi şurayı bulalım. Burada da şunu gördün mü? Bak 1, 2, 1, 2. Şuraları şöyle çizecek olsaydık. Burası bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ben burayı 8'e bölsem şuradaki bir kenarı bulurum. 320'yi 8'e bölsem 40 yaptı. Burası da 40'mış. 30, 40 ne var? Sıfırları görme. 3, 4, 5 vardı. Getir sıfırı yaz. 30, 40, 50 üçgeni var. Demek bir kenar uzunluğunu 50 santim olarak elde ettiğini söyledin. Ve son sorumuza geçtik. Dik üçgenlerde 90 derecenin karşısına kenar bizim tanımımızı yapmış Pisagor'un. Geometri tahtası bir zeminin üzerine eşit aralıklarla yerleştirilmiş çivilerden oluşturulmuştur diyor. Şekil 1 bu. Şekil 2 de bu. Şekil 1'deki geometri tahtasında oluşturulan karenin alanı, yani şu karenin alanı 4x kare artı 8x artı 4 birim karedir. Buna göre diyor şekil 2'de oluşturulan üçgenin çevre uzunluğu. Şimdi buradaki karenin alanı buysa bir kenarını bulmak için kökünü almak zorundayız. Bu ifade neyin karesi? Şimdi 4x kare 2x'in karesi, 4 de 2'nin karesi, arasındaki işaret de artı olduğu için bu ifade 2x artı 2'nin karesi oldu. Kökünü aldığınız zaman ne olacak arkadaşlar? Şekil 1'deki şu karenin bir kenar uzunluğu 2x artı 2 oldu. Burası 2x artı 2 ise şuradaki bir birim bunun yarısı olan x artı 1'e eşit olur. Yani şuradaki üçgende bak 1, 2, 3 tane var. 3 tane varsa burası 3x artı 3'e eşit olacaktır. Burada da 1, 2, 3, 4 tane var. 4 ile genişletirsem 4x artı 4'e eşit olacaktır. Yani şöyle düşünelim bak. Şurası 4x artı 4. Şurası 3x artı 3 bana şurası lazım. Pisagor uygulayacağım. Pisagor uygularken bak 2 saat şunu yapma. İşte bunun karesi bunun karesi deme. Bak burası 4 parantezinde x artı 1. Şurası da 3 parantezinde x artı 1. X artı 1'leri k gibi düşünsen 3k, 4k, 5k olacak burası. Yani 5 parantezinde x artı 1 olacak. 5 parantezinde x artı 1 5x artı 5'e eşittir. O halde çevresini 5x artı 5, 4x artı 4, 3x artı 3 toplayarak elde edeceğim. 5, 9, 12, 12x artı 12 yani cevabı Adana olarak elde ettik. Ve üçgenler konusunu bitirdik. Sıradaki konumuz eşlik ve benzerlik olacak. Muhakkak üçgenlerle alakalı en az 400-450 soru çözelim. Kanalıma da abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayalım. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.